Arkadaşlar
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Ha.
Bugün sizlerle
hepinize
Biri diyorum
birlikte
merhaba arkadaşlar.
unuturum unuturum.
bol yapacağız. Ben Rafasi ve
Bugün
Epeydi
o Immobile.
Saklayayım diyor.
Hatice'nin arada bir düşüyor.
Ben de kaleci. Ay kaleci demişim, hakem.
Düşürüm diye kaldırdım onu.
Ve yine video ben
Ona bir tane şey aldım arkaya.
Top senden kalsın.
Ata mı kazanır Mehmet mi?
Arkalık mı? Bende var, getireyim ben sana ya.
Ata, Mehmet kazanır diyorsanız
Çok var bende,
Bir tane var
abone olun.
Çok uzatmadan
getireyim.
Ata kazanır diyorsanız like atın.
başlayalım. Hadi başlayalım.
Ben getireyim Öznur abla, alma.
Başlasın.
Hira'yla falan göndereyim ben sana arkalık.
Benim
Balkonda
Ana dur bir dakika.
Sehpadan.
iki defa düşmüş.
Sehpadan yap.
Onunkiler sıkı oluyor çünkü biraz daha küçük oluyor. Bende var o.
Değil. Aa.
Aa, hey.
Ben ne dedim size? Bak top görüyor musun?
Gidin buradan hepiniz.
Mehmet
Üçünüz çıkın
Hayır.
değil mi?
buradan. Buradan çıkın.
Diğer odaya gideceksen şey yap.
Oğlum bak top işi, top işi sakat iş.
Kavga etmezseniz bak top işi, bak burada adam hastaneden çıktı.
Anne orada bir de ama ışık yok.
Size de zarar verir.
Evet.
Şu koridorda oynayın.
Patladı mı?
Gidin koridoru açın.
Anne niye olmaz?
Kızım niye bir lamba almadınız oraya?
Burada olur mu sence?
Tam ayak içi vuracağım.
Tamam hadi yavaş yavaş.
Gevşedi belki de yine.
Ayak içi vuracağım. Böyle.
Ama bak saçmalamıyoruz.
Mehmet ben de bilmiyorum,
Bir
Benim
takmaya çalıştık olmadı galiba,
gelirse vallahi patlatırım.
Ben değil.
düşmüş. O içindeki oraya kalmış.
Arkadaşlar hadi hadi. Like abone
Allah korusun bak.
O sakat ha, o karışmayın ona siz.
olmayı.
Yok ya, zaten karışmadık başka. Biz hiç karışmadık.
Ona bir şeyle vuruklar özür, şehit içinde kalmış diyor.
Evet, gurur diye bir çocuk var.
Top oynadılar geçen gün.
Tabii ampulü yok.
Onu 5 kişi etrafını kattık.
Şeyi gitmişti. Onu Haldun'a yaptırırız.
Ya.
Azıtıyorlar abi, durmuyorlar.
Ha.
Haldun gelsin yapsın onu.
Kendilerine bir şey olmasın da.
O elektrikten anlıyor ya.
Ee,
Ona yaptıralım onu.
Hı. Sıdık gelmişti orada biraz oynadılar.
karanlık orası Süleyman amca diyor.
Ha.
Elinde flaş var vardı ben de.
Direkti be.
Lan niye karanlık diyorum, ampulü yok diyor.
Yarı gol değil değil mi?
Ha, bildim ki dedim tamam.
Yaza burada olursanız şeye de gideriz artık. Pikniğe mikniğe de gideriz. Haldun'da araba
Evet.
İnşallah
Bir
var ya, dolarız.
inşallah.
kere gittik sadece, o kadar.
Hiç gitmedi.
Bir kere.
Gittik.
Ama yaz gelmedi ya.
He gittik.
Şimdi Haldun amcanızda araba var, gideriz.
Doğru.
Annem babam hep beraber. Allah nasıl kısmet ederse.
Gol be. 1-0.
Arkadaşlar Mehmet 1, Ata 0.
Yavaş yavaş.
Dur bir dakika dur baş.
Araba yoktu. Şimdi arabamız var.
Top geldi.
Yani.
Yazın kafamız esti, hafta sonu çıkar gideriz.
Ata şu an çok tedirgin.
Nereye istersek çamlar. Bakın burada bu tarafa getirmeyin, döverim ikinizi.
Arkadaşlar.
Tedirginim ya.
Mert Çardalya.
Bugün ayın kaçı?
Ben Joker
17'si mi?
17'si abi.
olarak gerek.
Ha, yılbaşına kadar sağlamlaşırım.
İçeriz abi ya.
<laughs>
Antibiyotiklerin de biter.
Yine ben. Hem de babamın doğum günü.
Rukiye'ye de gideriz. İyi olursan yavaş yavaş Rukiye'lere de gideriz.
Giderim, gidebilirim.
He.
Uzak değil.
Ya ben zaten hastanede ikinci günü, ben ameliyattan çıktığım günün sabahına mesela gece
Yeah. Hala 1-0. Mehmet 1, ben
dedim lavabonun kapısına kadar 4-5 kolum var dedim ben giderim oğlum.
ama olsun, çevirme şansı var Ata.
Gerçi Rukiye'ye gider miyiz bilmiyorum.
Ata bu arada arkadaşlar
Onu da kaynanası Harç'a gidecek.
Nasıl tuttum yine?
Tam aynı gece yılbaşı gecesi.
futbol
Ya niye? Çık ya şuradan.
O onları
Faul şuraya geç.
Faul ayağıma bastı, gol değil, ver.
uğurlayalım diyor, çok yaşa teyze. Onlar bir gitsin diyor ondan sonra.
Faul arkadaşlar.
Olur.
Ne tamam, ben de orada anlatıyorum,
Burada mı oturuyorlar
İnşallah erken giderler
gözükmüyor.
kaynanası gibi?
Tam şuraya geç.
kaynanası burada.
Ayağıma bastı, ben şu ayağıma.
Gerçi gördüm müydüm ya bir defa.
Öznur abla anlatıyordu işte evde.
Evet arkadaşlar, Ata
İlerleyeceğim. Değil.
Çok çektiriyormuş kadına.
ilerledi ama gol değil.
Evet.
Olsun, çevirme şansı var yine de 1-0.
Arkadaşlar.
O videoları inşallah biz burada konuşuyoruz konuşuyoruz atmıyorsunuz değil mi?
Konuşuyoruz gitmiyorsunuz siz.
Atıyor.
Nasıl atıyorsunuz Mehmet?
Bizim sesimiz gider.
Arkadaşlar Mehmet gol attı.
2-0.
Bizim sesimiz
Arkadaşlar
Video geri başladı da.
bir de böyle video atıyoruz. Beğeniyorlar orada bir şeyler yorumlar
gol. Ata
Bir
yazıyorlar abi.
2-1.
Immobile.
Bütün dünyaya atıyorlar bizi.
Immobile. Değil. Ata çok iyi bir şekilde.
Ya ben de yardımcı
Hmm.
Yavaş yavaş, güzelce, kibarca.
olmak istiyorum da birazcık işte.
Bunu da
Gol be.
Gol
3-1.
Galatasaray'ın altyapısını istermiş.
arkadaşlar. 3-1. 3-1.
Antalya'ya gidin diyor.
Sevinç yapacağım.
Oldu dedim.
Sevinç yapacağım. 3-1.
2-1 oldu.
Ne diyor?
Hayır 3-1.
Sonra 3-1 oldu.
Antalya'ya otele.
Arkadaşlar.
Sevinç yapacağım.
Kimi?
Bunu
Şey mi? Spor.
bu hafta gittik ya.
Onlara yapıyorum, sana yapmıyorum.
5-6 yaş grubunu alacaklarmış.
Bir sürü para masrafı yani.
Hem ne masraf abi. Antalya'da 3 gece kalacağız. Bunu eğitecekler kulüpte.
Otel.
Galatasaray'ın şeyleri gelecekmiş.
Başlatma, başlatma. Dur.
Ne o?
Kulüp işte
Futbol.
Ha.
yöneticiler.
Onlar seçecekmiş. Seçim yapacaklar işlerinde.
Ya.
Bunları kampa alacaklar.
Aldım aldım. Gol.
Dünya bir para.
Gol.
3-2.
Atadan müthiş bir gol geldi.
Antalya'da 5 yıldızlı otel.
Yok yok girmeyin.
Dur bak sevinç yap.
Yok be abi.
Immobile.
Para tuz abi de.
Aynen aynen.
Aynen.
Arkadaşlar yaptım sadece.
O zengin
Değil.
Seçmişler bunu.
Vallahi değil.
parasının hesabını bilmeyenler için geçerli.
Aa. Gol o.
Bunu seçmişler. Bir tane daha çocuk ama çocuk diyordum ya abi sana jet gibi
Değil. Yine çizgi. Ha?
He,
gidiyor.
Ha, evet.
değil mi?
Söylüyordum ya hala öyle fırlama.
He.
Pekala.
Vır vır <laughs> bakıyorum.
Nasıl lan?
Benim yeğenim öyleydi ya.
Gol.
Değil.
Çocuğu takip edemiyorsun abi.
Gol. Ha gol evet.
Gol.
Ablamın oğlu.
Oraya
Kaç kaç?
Ayağından var ya topu almak için ancak sarılıcın
4-2. 4-3. 4-2.
Ha.
öyleydi.
3. 4.
Hatta diğer eniştem dedi ki ya dedi bunu dedi
Ay direkt vurdu.
Rey.
baldız bana ver dedi götüreyim dedi altyapıya.
Yine avradı.
Şey yapmadı.
Bunları antrenmana
Goril dansını
Yine nasıl?
sokuyorlar işte orada.
hatırlayanlar. Gol değil o.
Adam dedi illa bu da gelsin.
Gol mü?
Goril goril.
Hatta o çocuk da buraya geldi
Dedim nereye gidiyor?
2 4 2.
de gördün müydü Murat acaba?
4-2. O gol değil ama 4-2 gene de.
Gardiyanlık şeyinde.
4-2 arkadaşlar.
Şimdi oynamıyor mu abi artık?
Ve oni oni oni.
Yok oynamıyor. Gardiyanlar yine arada bir şey yapıyor da çocuk.
Ata bak gol atar artık.
İki defa bu kolunu kırdı Ayşem.
Sakatlık mı var?
Değil. Gol.
İki defa da bu kırdı, dört
Seninkisi
Hadi.
defa.
tuttu. O değil.
Benim gibi, benim de öyle.
He.
Benim de bu ilk kolum
Değil.
Hadi Ata.
tuttu.
Ne değil mi?
Tamam değil.
Belki daha fazla.
Evet değil, hadi başla.
O kadar şey oynuyordu ki topu kibar.
Tamam dur.
Sakla hiç elinden alamam topu.
Dur.
Hmm.
Hem hızlı hem topu saklaması.
Ya. Arkadaşlar 4-2 Mehmet 4.
Gol. 5-2.
Ya çocuk çok güzel oynuyor. Bir tane çocuk var bir de bunu istediler
Sevinç yapıyordum.
Enişte sürekli fırla dışarıya gidiyordu.
iki kişi.
Ben de beklemek istiyorum.
Ah.
Şey de dedi işte diğer eniştem dedi bunu bana verin götüreyim. Ablam dedik ya nerede şey yapacağım yapacağım işte olmadı çocuğun.
5-2. Arkadaşlar Ata mutsuz.
Yavaş.
Adam diyor ki
Ya oğlum.
5-2.
kampta diyor biz onu eğitiriz.
Ben orada eğittiler.
Hani eksiklikleri var mesela.
He.
Hocaları dinleniyor ya bu.
Boşuna mı eğittiler lan?
Bazen kendi kafasına gidiyor.
Oo, bebesin
Hoca o zaman kızıyor.
Bilmem nereden yine bir şey olmuş.
birazcık.
Bu anda da çocuk kolu kırıldı.
O sırada hakem.
Yoksa bir
Gidemedi bir daha.
Kaç gol arkadaşlar?
yerden teklik he ya.
6 3 3
6
Asıl para abi görüyorsun değil mi?
3 3
Hepsi her
Öyle.
6 2.
şey para.
Ya ne demek?
3. Hayır, hayır
Şimdi bak bu çocuklar
Ya işte çocuğun peşine
değil.
3 olan.
düşüp eline atacak biri olsaydı
6-3.
3 farklı.
yani çok büyük bir futbolcu olurdu.
Üçüncü golü geldiğini söyledim oğlum.
keşke tutsalar bu çocuğu.
Aynen işte kısmet olamadı.
6. golü geldiğini söyledim oğlum.
Adamlar istiyormuş ki böyle küçük. Küçüklükten eğiteyim.
Tabii tabii.
Hı. Aynen.
Büyük istemiyor.
Ya küçüklükten eğitirse temelden sen başlarsın, ne istersen
Büyük fazla şey yapamam. Daha iyi olur.
İkra abla kimi tutuyor kim yener?
istediğini yaptırırsın. Belli bir yaştan sonra o sürekli bildiğini yapar.
Ben ikinci tutacağım.
Kaç? 6 3.
Yeteneğini kısıtlı olur. Mesela şu çocuktaki yeteneği
Gol, gol.
Arkadaşlar gol değil.
Çizgi geçti.
hoca fark ediyor.
Geç.
Çizgi. Dur bakmam lazım.
Bakıyor diyor ki sen bunu yapacak
Tekrar
Ya çizgiyi geçti
istersin, sürekli
oynasınlar.
ya.
dayatıyor bunu yapacaksın.
Çizgiyi geçmiş.
Buna şeyde kızıyor. Mesela çizgi koyuyor öğretmen orada.
Değil, orada değil de değil, geçti ama.
Tabii.
Hayır, buradaydı.
Sen diyor bu tarafta duracaksın.
Burada olsa da çizgiyi geçiyor bak.
Şu çizgide oynayacaksın. Sen
Senin bölgen
7-3.
orada.
bu.
Değil yine,
7-3.
Bu bir
hayır gol değil.
Gol.
kaptırıyor kendini.
Gol.
Hakeme itiraz
Allah Allah.
Hakem.
edemezsin.
Hakem o.
Zannedersin mahalle maçı yapıyor.
7-3 ata. Ata 7-3.
İşte herkese bir mevki var.
Tamam.
Mesela defanstaysan senin diyor oynama alanın burası.
Sende de mesela çizgiyi geçseydi gol olurdu. 7-3.
Bu alanın dışına çıkmayacaksın.
Arkadaşlar Ata devam etti
Yavaş.
Yavaş.
Sen diyor orta sahaya teslim edeceksin.
okula. Ay okula demişim.
Sen geri görev alanına döneceksin.
Okula. Değil.
Değil bu arada.
Buradan.
Belli bir sürede bitirin artık. Mehmet tamam teyzem.
Bence 16'da bitiyor.
10'da 5'te bitirin artık.
16. 16.
Tamam hadi bitirin artık.
Çok büyük para var ya. Futbolcular yedi
Gol.
Gol attı arkadaşlar.
sülalesini zengin ediyorlar.
Mehmet atmıştı gol.
Abi ediyorlar da bak o otele mesela 3 gün 4 gece kadını istiyor.
8'e. Mehmet nerede başlıyor?
Öyle öyle.
Şu aradan at.
Antalya'da 5 yıldızlı
Öyle.
8'e 3, 8'e 3,
otel. Nereden baksan geceli o otele şu anda kaç para?
Ya aslında önce
8'e 3, 8'e
8 mi?
bu kadar paraya şey
3.
Evet 8'e.
yapmıyorlardı. Önce futbol
8'e.
7.
çocukların yeteneğine önem veriyorlardı.
Hayır 8.
Yok yok.
Kulüp kendi şey yapıyordu ama şimdi parası olan.
Abi o adam kazanacak.
Gol be.
Bize diyor ki gidin
Gol.
Yoksa var ya bak,
gidin ben
Yine direkt üstü.
Türkiye'de o kadar yetenekli
Gol. Gol.
Hayır.
futbolcular var ki
Bir
Buradan geçti değil.
ama gariban
tık daha o tarafa gitseydi
Anne gol.
çocuklar para
paralı
direkt üstü
yok.
olacak paralı.
olurdu ama değil.
Para yok.
Gol geçerli.
Gol.
Mesela o Afrika'da o ünlü futbolcu var, bir tanesinin adını unuttum.
Nasıl? Geçerli. Niye? 9-3.
Direğin üstünde değil.
Hala kırık telefonla dolaşıyor.
9-3.
O kadar para kazanıyor.
Dur.
Mehmet'in üstüne vurma, aradan vur.
Ülkesi çok fakir.
Anne 9-3.
Ülkesindeki fakirlere
Herkes buraya bak.
O Arda Gürel işte bu kadarcıkken
gönderiyor.
Evet.
Kaç yaşına kadar ayakkabısız gezmiş özü.
almışlar abi.
İşaret.
Mal.
Penaltı.
Şu an dünyanın sayılı
Faul değil.
Kim? Hayır.
futbolcuların içinde ekranı kırık telefonla onu
Bak sen buradan eline değdirdin topla.
Hayır,
değiştirmiyor.
Para yok diye işte.
ceza sahası.
Halkına
Hayır.
Değil mi? Ceza sahası.
Ben penaltımı alırım.
okuyamayanlara okul, futbola
Alırım.
İtme, itme.
gidemeyenler fakir çocuklara futbol, kuyu vurduruyor su.
Hakem hakemlere vuruyor. Penaltı artık.
Onların sıkıntısı da su.
Yo, bir penaltı.
Bak Mehmet bir
Evet.
Şurada Osman var abi, tanıyorsun değil mi bunun?
penaltı diyor.
Hmm,
O çocuk bir futbol oynuyor.
Köşe.
o da yetenekli.
Çok yetenekli.
Tabii.
Ben bakınca anlıyorum mesela çocuğu.
Ha baba, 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 bir dakika
Bunlardan çok büyük fark var.
Onun bir şeyi var, çok bencil oynuyor.
Bir dakika. Baba, baba,
Ha.
Egoist.
Osman'ı bir ara. Bizim sınıfta Batuhan diye sınıf arkadaşı vardı. Onlar bizi Osman 2-0 yeniyorlardı.
Çok güzel oynuyor.
Birinci golü Hasan diye arkadaşım attı. 5 saniyede ben attım. Osman gibi 2-2 beraber kaldık.
Çok güzel oynuyor çocuk ya.
Arkadaşlar.
Ama Osman'dan daha iyi oynuyorum ben.
Penaltı kullanıyorum.
Değil mi baba? Osman'dan daha iyi oynamıyorum
Sen biraz
Osman bu arada
ben.
çabuk sinirleniyorsun.
çalım atıyor diye kendine bir şey sanıyor.
Ay yeğenim diğer ablamın oğlu.
Evet yukarı kaldırmam.
O Gaziantep'in gençlerine kadar çıktı çocuk.
Kaldırma yukarı. Kaldırmam kaldırmam.
Sonra çocukta şey çıktı.
Buraya mı boş
Nefes kalp rahatsızlığı.
Biliyorum.
Yani o da gidiyordu, yükseliyordu. O çıkınca bırakmak zorunda kaldı.
Buraya mı?
Hira bak öyle yapma. Hira vallahi kötü olur.
Belki.
Şey verme.
Para abi her şey maddiyat abi. Çocuk yetenekli de olsa.
Ha mesela Beşiktaşlı
Öyle bir şey yok ya.
Affedersin
Beş, ha,
Var. Var.
yeteneksiz de olsa parayı veriyorsun gidiyorsun.
Mbappé'nin bir tane penaltısı daha Sevinç!
Beşiktaşlı Rıza Çalımbay vardı. Kaptanlığı yaptı.
Ya Sevinç!
Kapıcı çocuğuydu.
Sevinç gol.
Ya.
Sen hakem
Şerefsiz bazı seyirciler
Ah Mehmet.
şey veremez.
şöyle çağırıyordu.
Ama geçersiz gol.
Benden o zaman. Tamam geç.
Rıza bir iki ekmek al da gel.
Mehmet yavaş ama.
Sevinç yapıyor o.
Öyle pankart alay ediyorlar yani kapıcı
Ama 9-4.
Sen böyle sinirli olsan futbolcu
çocuğu diye.
Yavrum
olamazdın.
He.
ya.
O da demiş ki ben dedi kapıcı çocuğu olmakla dedi hiçbir zaman için utanç duymadım.
Gol penaltılarda gol attı diye Mehmet. Sonra atarlar ben vs
Helal olsun aferin.
Ve ailemle gurur
atabilirim.
Gol!
duydum dedi. Pankart asıyorlardı Özür. İki ekmek al da gel Rıza.
9'a 10, 10'a 3. Hayır 10'a 4.
Kapıcı çocuğu diye.
He.
Hadi
İşte
Hayır Atalyan
ata.
insanlar acımasız ya
yapmayacağım.
Yapacak.
Şu an hocalık yapıyor.
gerçekten acımasız.
Futbolu bitti. Hocalık yapıyor. İnsanlar öyle terbiyesiz insanlar
Bırakmadı.
Baba bizim
var.
Var abi yok mu?
sınıfta Türker diye çocuk var Beşiktaşlı.
Zorbalık yapıyorlar.
Ya ya.
Ne?
Bir şey yok ya.
Bakın. El değil mi?
Ha Sergen diyor ki ya diyor
Değil. Değil.
Ha değil.
şeye gidiyorum diyor. Artık A takımda oynuyorum diyor.
Tam çizgiye bastı. Hadi ataya diyorum. Mehmet hakeme
Mehmet Mehmet.
Dolmuşla gidip geliyorum diyor.
vurursa bir şey değil. Ata vuruyor mu?
Bir tane Tempra var diyor.
Seviyor Mehmet sen bir daha hakeme vurursan orası serbest vuruş olmaz mı yine?
Şeyde çekilmiş diyor. Piyangoda o kalmış diyor.
Ya hakeme vurunca bir şey olmuyor ya.
Dedim ki diyor kulüp başkanı ya hocam.
Yürü git.
Nasıl olmuyor?
Oluyor.
Şu Tempra'yı verin de artık
Yok bir şey olmuyor.
Oğlum sen git gerçek maçta hakeme vur parçala futbolcu olarak.
arabayla gideyim geleyim. A takımda oynuyorum. Dolmuşla gidip
Evet.
Kırmızı kart yok gol olmaz.
Sergen demişler bu maçta bir gol atarsan
Ama bak ben de kırmızı kart
Seni alacağız.
Ata benden daha iyi futbol bilemez.
sana veririz bu arabayı. O maçta da diyor sakatım. Dedim ki diyor bir gol atarsam vereceksiniz mi? Verecek.
Sarışın.
Ya diyor şimdi cezaevinin yanlarında diyor salağa yattım biraz diyor.
Bir.
Bir top gelse de bir vursam.
Ha.
Ver gol.
Abi diyor top geldi diyor.
Değil. Direkt üstü.
O yüzden topa öyle bir vurdum ki diyor.
Evet.
Kaleci de topu göremedi diyor.
Oo.
Golü atınca dedim ki diyor beni değiştirin.
Gol. Al.
Kaç kaç?
Al.
Ayağım sakat diyor.
11'e 4.
Gene o haliyle
Çıktım diyor.
11'e 4.
atmış. Helal olsun.
Anahtarı verdiler diyor. Arabayı aldım diyor.
Seviyor sandırma hadi bana.
Var var abi yetenekli abi.
Sarış.
Yayan yollara düşüyordum diyor.
Ay Allah kırmam.
Kaçıncı
12'ye 4.
12'ye 4.
düşüşüm bugün? Kalkın artık bitsin hadi. Hadi annem.
Kendinizi yoruyorsunuz.
12'ye 4.
Oyuncak getirmediniz mi? Oyuncak oynayın hadi.
Gol. İşte bu.
Çok öyle gariban futbolcular.
16'da bitiyor. 12'ye 5.
Özgeçmişini anlatıyor.
14'e 5.
Çocuğun ailesinde para var abi.
Ay
BMW ile mi yavrum?
Bak Cristiano
12'ye 5.
Çok güzel arabalarla
Gol be.
Ronaldo'yu biliyorum.
geziyor.
Alırsa.
Cristiano Ronaldo'yu.
Hadi.
Yabancı futbolcu ama Müslüman çok yardımsever bir çocuk.
13'e 5. Direkt üstü.
Portekiz'de bilmem kaç yaşına kadar fakirlikle büyümüş.
Mehmet kalede Berat. 13, Ata 5.
Aç yattığı günler olmuş.
Hayır 12.
5. Ben 5'im.
12.
Ve adam şu an dünyada en çok parayı
Ha 12 Mehmet.
Oo.
Top buranın, buranın.
alan kişi ve her
14.
Mehmet 14, Ata 5.
zaman için fakirlere, hatta depremde Türkiye'ye bile yardım ediyor. Ve hala yardım ediyor yani garibanlara.
Çevirme şansım 16'ya kadar hatırlatabilirim.
İyi helal olsun ya. Öyleleri de var işte abi.
Ya!
Kendi alıp yemiyor.
Ve kimle oturuyor? Daha evlendiği halde
Özgür teyze ben
Değil.
annesini ayırt etmiyor. Annesini yanından ayırt etmiyor.
Değil oğlum.
Annesine bakıyor bak.
annem futbolumuz.
Annesine bakıyor.
Maç izlerken diyor hadi hadi koş diyor annem.
Babam göremedi diyor. Burada artık demiş, ünlü futbol annem görsün diyor.
Kime? Maçtaki şeylere. Hadi.
Çünkü diyor benim için çok aç yattı diyor.
10, Mehmet 14, Ata 5. Hadi Ata çevir.
Değil.
Aa ben şeyden öyle bir gıcık alırdım.
Değil. Kapalı.
Değil.
Galatasaray şeyin Fenerbahçe'nin kalecisi Volkan Demirel'den.
Dur bir dakika. Ya
Tamam.
Futbolda öyle bir çirkefti.
Tamam, pozisyon tekrarı.
Ben böyle yerde pozisyon tekrar sen geldi.
Aslında o kadar temiz yürekli bir insanmış ki.
Hayır bak.
O madencilerin bütün
Ya penaltı.
Yok penaltı.
borçlarını ödedi. Hele o depremde o adam işini bıraktı İstanbul'a geri Hatay'a döndü.
Gol be.
15'e 5.
Yani futbolculukla gerçek şeyleri çok farklı.
Son bir golü kaldı Mehmet'in. Gol.
Ceza sahası.
Ağlıyordu adam resmen.
Evet ceza sahası bak sarı kart değil.
Değil. Benimki direkt sarı.
Dedim adam gibi adammış. Futbolcu sahanın içinde de çirkefti ama normal adam çok iyi bir insan.
Diyeceğim ki sen 15'sin zaten yersen bitiyor. Zaten yiyeceğim. Hayır Ata sen yap.
İnşallah yeğenim de ünlü bir futbolcu olur.
Değil.
Ama yok abi ya.
Ne?
Olsun niye ya?
Değil. Çarptı buraya gördüm hatta güzel bir
Maçlarına gideriz.
Adam da söylüyor yok be abi.
ses geldi. Evet.
Okusunlar adam o kendi ne yapacaklar
Ata bak iyi bak
Ne
futbolculukla.
dağılma.
okusun?
Bir şey diyeyim mi Ayşen teyze? Boş olsunlar.
Ata gitme işte.
Ha, neden?
Gir.
Menajeri de sen olursun Ayşen.
Girdi. Gol gol. Gol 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 çizgi geçti.
Okusunlar ya Berkay.
Her futbolcunun
Hadi arkadaşlar Mehmet
15'e 6.
menajeri oluyor ya.
gol attı.
Şey ya.
15'e 6.
Neydi onun adı?
Okulda para etmiyor değil mi?
Hadi Ata 10 fark var.
Oğlum ben artık gol atmayacağım.
Menajeri de Ayşen olur. Parayı, imzaları.
Aa,
Zaten bir golüm kaldı.
<laughs>
Atayı çalmayacağım.
Televizyonda gördüm mü derim ya benim atam bu ya.
Evet orası boşken nasıl atamam?
Ya Atay'a ben gol atmayacağım. Çalmayacağım.
ama yok be abi olmaz.
Bak Ata da seçiyor.
Yavaş.
Seviyorsan ceza sahası bak Mehmet.
Değil mi gol?
Normal okusunlar abi. Ya, şey sahibi olsunlar vallahi.
Oğlum yeter ama. Gol atıyorsun bari. Hadi be. 15'e 6.
Evlerine, ailelerine bakacakları kadar para kazansınlar.
Bırak hala.
Benim
Gol.
Gol.
fazlasında gözüm yok vallahi abi.
Yaparlar inşallah.
16'ya 6.
Yaparlar.
Kendilerini kurtarsınlar.
Gel.
Atada ışık görüyorum ya.
Maçın galibi kim? Gelin. Gelin maçın galibi kim olabilir sence?
Allah'ım hepsini güzel yazılar yazsın.
Amin.
Rabbim aynı aynı.
Çocuklarımızın hepsi çok güzel. Allah'ım inşallah güzel yazılar
Mehmet.
Allah'ım bahtlarını da güzel etsin
yazsın. Amin
Tebrik ederim
inşallah.
abi.
ha. Tebrik ederim isteyeceğine. Şimdi sıra ben hakemlikten çıkıyorum.
Hadi. Evet hakemlik.
Mehmet bak iyi hakemlik oyna.
Atada bazen ne görüyorum biliyor musun? Sanki böyle doktor olacak gibi. <laughs> Vallahi aklıma da geliyor.
Bugün soruyor müdür yardımcısı. Ne olacaksın sen Atatürk? Doktor olacağım ben.
Bismillah ben.
Vallahi benim içimden hep öyle geçiyor. Bak bunun dediğini dedim bile.
Benim içimden de mimar.
Bebekliğinden beri hep o şey stereoskop var ya hep koyuyorduk böyle
Hmm.
Let's go.
emeklesin diye onları almış hep eline.
Let's go.
Diş buğdayında falan.
<laughs>
Bilmiyorum abi hayırlısı diyorum ya
Sarı kart.
Ne?
kendilerini kurtarsınlar.
Çünkü
Yani.
Bizim artık bu yaştan sonra ne yapacağız?
Ha, evet. Uy.
Aa bak benim doktorun yaşı benden küçük.
Oraya sokmayı nasıl vereceğim? Dur bir dakika. Taş olsun bari.
Profesör.
Var abi.
Yani ama ne kadar iyi bir doktor. Hem mütevazi, hem çok mükemmel, bilgili.
oha.
Valla bunları da dedim Ataya ne kadar şanslılar öğretmenleri.
Mehmet Atalar güzel maç yapıyor.
Ne kadar güzel.
Benim yol geleceğimi bildiği için yine dedi bak seni ben normalde dedi burada olsan Süleyman Bey dedi taburcu etmem lazım seni dedi.
Değil mi Ata? B değil. Gol! 1-0. Onu nasıl kurtaramadım?
Denizli'den geldiğin için dedi. Seni birkaç gün daha tutacağım ama dedi bak pazartesi taburcusun dedi.
1-0 arkadaşlar. 1-0. Mehmet hadi hakemliğini ya.
Dur su.
Büyük ihtimal dedi yani %100, %99 dedi.
Su mola. Arkadaşlar.
İyisin dedi, durumun da iyi gayet dedi. Pazartesi seni göndeririz inşallah dedi. Pazartesi ameliyatı varmış. Hemen şeyi yazmış.
Ay neydi?
Şeye.
Hadi başlayalım. Tekrar oynama mıydı?
Hastaneye demiş.
Dur.
Süleyman Bey'e yetişti.
Dur.
Pozisyon tekrar.
Tam pozisyon tekrar geç.
Ben dedim hatta bana hocam erken haber verirseniz dedim.
Ben buradayım.
Otobüs ona göre.
Aferin.
Demiş ben ameliyata giriyorum.
Orada.
Reçeteyi gitsin demiş.
Dur al.
Gidebilir, bir sıkıntı yok.
Şöyle bir kural var futbolda. Bana top değerse mesela ben hakemim ya.
Sonra geldi reçeteyi getirdi. Reçete bana gelmeden
Evet.
Sen değdirdin ya, Hiranur'a veriyorum.
ekrana düştü zaten telefonda.
Evet.
Öyle.
Dedi hocam sen
Mesela Hiranur
Hakime değer.
hasta var.
değdirdi. Ben sana veriyorum.
Abi dedi
Öyle.
Full ben kullanıyorum.
taburcusun.
Hayır.
Dosyayı verip
Yani.
Benim olduğum yerde bırakıyorum, yere başlıyorsun.
çıkabilirsin.
Gol.
Gol.
1-1.
1-1.
Pansumanın da dedi gayet temiz dedi. Zaten pazar günü yapmıştı.
Pas değil.
Değil bu arada
Bak
Dur bir dakika.
arkadaşlar.
dedi ne zaman kirlenirse dedi.
Dur. Dur bir dakika. Olduğu yerde dur.
Kafana göre 3-4 günde 5 günde
Ama işte
Zaten elime
dedi.
o şeyi çağırın abi.
bakacağım.
Sonra
Ara bir an önce.
He.
Hiranur'la yapalım mı?
Randevu alıyorsun çünkü.
Doğukan dedim böyle böyle.
Sen hakem ol.
Olmaz. Çok sert davranıyor.
Abi dedi malzeme dedi hiçbir şey yapamazsa bile eczaneden alsın
Yok.
Hayır ben durmak istemiyorum.
dedi. Yapar dedi Doğukan dedi.
Tamam senle de yapalım.
Ya ne var
He.
Dur bir dakika.
pansuman?
Bu kolay da
Sonra şey oynayalım.
Kartonla bantlayacağım.
şeyini yaptır ama.
Oyuncak ben evet.
Tamam oynarız.
İğneni yapar, ne gerek var?
Hmm.
Geliyorlar eve kadar ya.
Öldür o yine beni öyle rahatlatıyordu ki.
10 olsun bari sen hadi. Tamam. Geçen şey neydi?
Onlar ücretsiz getiriyor bir de abi. Kendini
Evet.
Topa tekrar mıydı?
almayacaksın da.
Evet.
Ben arıyordum zaten geliyorlardı.
Hadi pozisyon tekrar.
Ha gene ara abi.
Ya.
Hı.
Mesela akşam geç gelin bana de akşam gelsinler bir tane iğne vursunlar.
Hala 1-1.
O gece mis yatarsın.
Evet.
Hilal kaleye geç.
Aynen.
Yarın ara bak sabahtan.
Gol.
Gece var ya bu şeyi böyle çıkasım geldi.
Kaç kaç?
Çarşafı öyle bir ağrıdı ki iki defa.
Ağrımaz mı canı?
Penaltı penaltı.
İnsanın canı neredeyse.
Oğlum ne? Böyle yap Mehmet.
Ben bunu doğum yaptım da her gün
Penaltı bak şimdi.
Evet.
arıyordum şeyi.
Ben de anladım orada.
Değil.
Gelin iğne yapın. Bir tane kadın bulmuştu
Şöyle.
Değil.
Haldun, Allah
Bak böyle.
Burada tuttum, burada içi.
razı olsun. Bir de adam.
Ya onu vurdum mu var ya gövden
Sen böyle tuttun, o yüzden penaltı.
Hayır burada. Hayır orada
gevşiyor, rahatlıyorsun.
Bir hafta
sürüklendi ya, elle değil.
Hilal penaltı penaltı.
vurdurdum valla bunu
Zaten
Uyku uyuyabiliyorsun.
doğurduğumda.
ceza sahasının içi.
Bir de 8 saat sürekli otobüste kolay değil ki.
Tamam. Arkadaşlar penaltı çekiyorum, çekeceğim şunu.
O zamanlar yasak değildi abi. Geliyorlardı 5 sene öncesi.
Hı.
Şimdi yasaklanmış.
Ya
Sakat kalan çok olduğu için anca sen belediyeden arayacaksın.
3 tane hap 60 kaç lira verdin kızım?
Tamam ben taktiğimi biliyorum.
Neye?
Abi ben emekli şeyiz bak %50.
61.
Ha, ya. Biri mide koruyucu, ikisi ağrı kesici. Düşün.
Ha!
Ya bu bana böyle veriliyorsa arkadaş Suriyeli'ye niye bedava veriliyor?
Öyle burasını alış. Ben onları yemem. Koçum bunu yedirtirim.
Afganlı'ya niye bedava veriliyor?
Kaç kaç?
Hastanede öncelikleri var her zaman.
2-2.
He.
2-2.
Yani şu an
Gidiyorlar işte abi.
Ben istiyorum ki tamam bana parayla veriyorsan bile benim halkıma veriyorsun madem bunu.
Yemem yedirtirim. Hocam.
Yavaş.
Ya yabancıya hiç benim toprağım için kan, bir damla kan dökmemiş insanlar gelmiş benim nemalarımdan
Bu alemde bizde. Benim adım bu alemde bomba soyadım ve ölüm lan. Aa.
Değil.
faydalanıyor ya. Benim garibanım faydalansın ya.
2-2 hadi bakalım.
bir de şey, hepsinin
Bismillah.
Gitsinler abi artık
altında araba var
Allah ben niye
vallahi ya.
Suriyeli. Nasıl dönüyorlar?
hep şöyle vuruyorum onu
Hepsinin altında araba var.
Gidiyorlarmış şerefsizler.
Abi
anlamadım ki ben.
Yani.
gidiyorlar görüyorum da hepsi gitsin inşallah ya.
Bismillah.
İnşallah inşallah.
Hepsi yollar açık olsun.
Ha, gitsinler bir
Be.
Değil ya.
daha da gelmesinler.
Türkmenler gidiyormuş da genelde
Hepsinin altında araba
Ne kaleye kay.
Arap.
Ayşen teyze.
He?
Arabayla gidiyorlar.
Kale kale.
Türkmenler gidiyormuş, Araplar daha buradaymış.
Cehennem esas gidecek olan o Araplar.
Olan onlar.
Gol değil.
He.
Gitsinler bir pislikler.
Aldım. O gol değil.
Türkmenler temizlerdi.
Hmm.
Ters değil.
Hem de kendimi çıkardım.
Okulda da var rezil halde çocuklar yazık.
Çok olmaz.
Ne ilgileniyorlar.
Nerede bu?
Gol!
Doğurmuşlar arka arkaya. Ya
Yo Ayşe.
Yes!
yapamıyorsan yapma arkadaşım.
Sen
3-2.
3-2. Dur.
Suriyelileri görsen hele var ya.
Nasıl? İlerletme Mehmet.
Daha berbatlar.
Bu maç çevirebilirim.
3-2. Gol!
Ya hastaneye git.
4. Bir dakika, bir dakika.
Doğumhanenin önü var ya. Sade bunlar.
Şey,
Ya biri karnında, daha biri ufacık.
Bir dakika. Ayağını
Daha ötekiler yanında küçük küçük.
Onur, Arabada Twitter'da şey atmışlar.
İkiniz de böyle yapın, beni izleyin.
Suriye'ye doğumhane açma işi çık aklımdan.
Hayır öyle değil.
Valla bir tane hastane açsın
Valla bir
Böyle.
ona Erdoğan'a söyleyelim.
tane Suriye'ye hastane açsalar var ya, o trilyon
Heh. Böyle.
Evet.
paralar.
Yap yap yap.
Türkiye'de de şey çıkarmışlar.
Tamam.
3 tane çocuklu olunca emekli oluyormuş. Sen niye olmadın?
He.
Başvurmadın.
Allah!
Yavaş yavaş. Allah keserim.
Ya anne ben değilim, evet ver.
Keserim topunuzu.
Ben değilim, bana gelmişti.
Bir dakika.
Öznur abi sen niye olmadın ya?
Bana gelmiş, evet ver.
Yapalım seni.
Arkadaşlar bakın hareketime.
He.
Oluyormuş.
Aynen.
Ver ver.
Oluyor.
Süleyman abi şey olmuş. Bugün 2 tane veliden duydum.
Ver ver.
Hmm.
Hatta
Vallahi.
Oradan.
Öznur'unki 5,5.
Falan.
Aynen ben diyecektim.
Direkt emekli olabiliyormuşsun.
O değil.
Emekli maaşı alıyorsun Öznur abla. Niye olmuyorsun?
O
Hmm.
Değil bence penaltı.
kanunlaşırsa olur ha.
Orada sürükledi ama.
Abi kanunlaşmış alıyor işte bunun sınıfında kadın.
Hayır.
Sürükledi.
Yabancılara veriyorlar değil mi?
Sürüklemedim ya.
Abi Türk.
Yine.
Allah Allah.
Ne yabancısı?
Evet hayır.
Türk kadın. Üçüncü çocuğunu
Hakemi
Sürükledin.
doğurmuş.
Bak sürüklemeseydim penaltı
dinlemelisin.
Malulen emekli
olmayacak.
Penaltı değil, hayır.
oluyormuşsun. Üç çocuktan sonra. Sen biz
Penaltı
Avantajı bırak.
niye araştırmadık ki hiç onu?
değil. Avantaja bıraktı.
Özün olduğu için.
Vallahi bilmiyorum.
Yalnız.
Çıkmadı öyle bir ara dediler.
Aynen ama fazla
Ama burada elin avantajı olmaz.
Kaç para veriyor bir de biliyor musun sana şu anda?
Elin avantajı olmaz.
4-2.
Kaç para oldu?
Ne verirse versin.
Hayır ama ceza sahasının içi ya
Yine de
17-18 milyar para
penaltı.
Hiç almamaktan iyidir.
alıyor. Az değil.
penaltı değil, ceza sahasında
Ev hanımlara bir ara dediler ki
Ceza sahasının içinde olduğu için.
Kendine güvenin olur Özür abla paranı kazanırsın.
aynen.
<laughs> Yaz bak.
Bir dakika bir yazayım internette.
4-2 bu arada biliyor musun?
Evet, 4-2.
Üç çocuklu anneler ne istiyormuş emeklilik için? Sor bakalım. Valla kadın söyledi, şok oldum bugün.
Arkadaşlar.
Sizin diyor bir tane bir tane de diyor ikiz yapın diyor emekli olun. Ne diyorsun be dedim sen.
<laughs> İkiz
Millet kafayı
Biriyle zor uğraşıyor.
tek de değil.
Ha.
He vallahi.
İyi dedin ablam onu vallahi ağzına
<laughs>
Bir.
sağlık.
Ay zor ya çocuk. Önce bu.
İkiz o da tek de değil.
Ha.
Neden dedim devlet para mı veriyor dedim kadına.
Kendi alıyor.
Hop aldım.
Kadın da bana diyor ki evet diyor devlet para veriyor.
O sırada alamayan.
Nasıl veriyor dedim emekli oluyorsun diyor.
Veriyor.
Gol.
Hı.
Gol.
Değil değil.
Ya gol.
Çizgide tuttu, çizgide.
Tuttu.
Evet.
Erdoğan çıkarmış geçen sene bunu.
Gol lira.
Gamze iyi faydalanır işte.
Yine çizgi. Anne çizgide tuttu.
Bir dakika.
Karnındaki ikiz.
Kadın çalışanlar için çocukları üzerinde prim kazanma imkanı
Kaç kaç? 4-2.
Değil,
bulunmaktadır. Bu imkan 3 çocuğa kadar borçlanma ile 2160 gün yani 6 yıl
Değil. Gol yaptı Mehmet. Burada vurdu. Bak sekti burada durdu.
Borçlanıyorum işte.
Tamam çizgiye dur.
kazandırmaktadır.
Gol değil.
Böyle yaşı ve yılı dolmuş bir anne 3 çocuğu varsa 6 yıl erken emekli olabilmektedir.
Çizgi.
İşte.
Çalışan.
Ha?
He, hiçbir yere çalışmadan oldu mu o zaman?
Yok çalışan.
Vallahi onu da çıkaracaklar.
He.
Gol.
Gol.
Onu da
5-2.
5.
çıkaracak.
Biraz çalışmışlığın olacak Özgür abla.
Onu çıkarırsa kim çıkarır biliyor musun?
3 mü 2 mi?
Sigortalı.
5-2.
CHP çıkarır.
Hiç de öyle şey
Ha.
Hakemin ne dediği
değil.
Alabiliyorum bu arada taç.
cevap.
Bu kadınlar
6 yıl erken emekli
Taç değil. Burada
Kaç Çıktı çıktı.
Ama şey olacak, çok az bir çalışmışlığı olacak,
Bundan değil mi?
Aynen.
geri kalan parayı ödeyecek.
Hayır sen
Evet,
Şimdi ondan
He.
çalışmışlığını
çıksa sana da taç vereceğim.
Çalışmış yaptırır hanım seni.
Bir yerde
O yüzden.
Yani.
sigortalı keşke
He.
Bir ara şey yap.
gösterseydiniz ya.
Kim dediydi şey yap.
Yavaş oynayın annem,
Güzel.
Hı?
düşeceğiniz bak.
Gol.
Gol.
Ali abi.
Hı.
6-2.
Dur bir dakika bir dakika.
Allah'tan topunuz hafif ha, sert değil.
Ben dedim şey yaptırak Süleyman dedim
Havası yok. Havası olsa vurduğunu yıkar.
Buradan çevirebilirim.
gösterirsin.
Kim gol atarsa ilk önce ona çarpacağım.
16 6-2. 6. Gol.
Gene gitti.
Değil mi?
Gol değil.
Kadın mesela çocuklardan önce çok az
Değil.
Gol değil.
çalışmış bunun okulundaki.
Gördüm onu.
Ben onu düşünemedim bak.
Gol.
Belki dedim Osman abi çalışmışlık var.
6-3.
Avrupa'da var da işte Türkiye'de daha yok.
6-3.
Türkiye'de yok.
Hmm.
Ya yurt dışında her şey var.
Maçı çevireceğim ben.
Ya şimdi Avrupa'da affedersin hamile olduğun belli oldu değil mi?
Benim adım
Karnında
Immobile ise
İzin veriyor sana.
çocuğun oldu.
soyadım ölüm lan.
Ondan sonra sana izin veriyor. O çocuğun geleceğini oradan başlıyor garantiye almaya.
Immobile'nin soyadını bilmiyorum eleman. Ben de bilmiyorum, bir şey olmaz.
Abi işte şeyler Kanada'ya gidiyor şimdi.
Immobile geliyor söylüyor.
Gol!
Gene okulun karşı tarafında.
Kaç kaç? 6-4.
Kanada'ya gidiyorlar.
Bir dakika.
Kaç çocuğu alıyor ya mesela okul.
Hı.
Çok iyi çevirme yapıyorum.
Bu çocuk senin artık, onun değil.
Mert nasıl
Evet.
Bu çocuk mesela okulda bir şey istiyor.
çeviriyorum?
Ya da anne babadan şikayet ediyor.
Yavaş.
Bana diyor ki bunları
Yavaş.
Gol!
almadılar.
Gol!
Elimi almıştım artık.
Gol! Gol!
Elini almadın, ayağının
Çocuğu.
Eline çarptı
arasındaydı ben.
Ayşen
ata.
Tutukluyor, diyor ki niye
Aynen.
teyze keşke ata yurt dışında doğum yapsaydı oran vatandaşlığını
almadınız?
7-4.
alırdı.
Söyledi abim de Haldun amcan kabul etmedi ya.
7-4.
Yanlış yapmış aslında.
Şu anda 200 euro gelecekti Ata'ya her ay.
7 mi?
Gerçekten yanlış yapmış.
He.
Her ay 200.
Biri öyle olurdu bak.
7-4 işte.
Bir de ne
Ben öyle
Evet,
olurdu biliyor musun?
düşünüyorum.
7-4 değil mi?
Çifte vatandaş olurdu.
7-4, evet.
Evet.
İstediği zaman oraya gidip
Gidip
Ay ben
çalışabilirdi.
çalışabilir, gidebilir.
sen oralara gidip doğuramıyorsan
Gol!
Ne
Gol!
asla.
Gol!
Ya direkt üstü.
olurmuş ki?
Gol! Gol!
Daha güzel bakım olurdu.
Ve gittiği şey olmuş gibi
Gol!
Gol.
size de vize alabilir.
Ha, gol evet. Kaç kaç?
8-5. 5.
250 euro alacaktı aylık şimdi.
İyi çeviriyorum.
Doğduğu andan itibaren. Yok dedi onun parası da batsın.
Hemen geçerim.
Erkekleri bir şeylermiş
Yani
Allah.
konuştu.
Çok yavaş attım.
Denizli'den İzmir'e gidiyor gibi.
Şimdi verse ya çocuğa her ay 250 euro.
Ayşen, Denizli'den İzmir'e gidiyor gibi
Akıllı istiyor, geçiniyorlardı aslında kadınlar.
Elimi alacak.
Almanya'ya giderdi.
Evet, sonra geri size de vize alabilirdi rahatlıkla.
Abi abi yalvardılar. Bak benim abimin arkadaşı abim yalvardı
Aslan
Vallahi yanlış yapmışlar.
gel dedi. Daha 7-6 aylık falanım.
Gol.
Evleri var orada 3 tane Almanya'da.
Penaltı.
Mehmet oradan çıkarttı.
Gel dedi 2 ayda duramayacağım mı dişini sıkıp burada dedi.
Ay, çizgi burada.
Ha.
2 ay.
Sen gel, ben burada tutuyorum.
Evet ata.
Mehmet çıkartmaya çalıştı.
Penaltı değil oğlum.
Mehmet çıkartmaya çalıştı.
Baba bak.
Bizim değil.
Oğlum altına girdi. Nasıl çıkarırsın?
Hayır baba. Altına
Şimdiki aklım olsa
Altına
bizim
keşke
girmedi.
dediğimiz çizgi burada olur.
Ya girdi.
dinlemeseymişim.
Giriyor.
Giriyor be o kadar incelemeyin.
Baba girmedi, hayır. Ya girdi.
Tamam tamam.
Hayır git.
Ya baba tamam hadi.
Offside de
8-5.
Ya tamam tamam.
uygulayın o zaman.
8-5.
Şimdiki aklım olsa dinlemezdim.
Değil. Gol mü?
Değil.
Süleyman sen baksana.
O zaman işte şey
Hayır, direkt üstü.
Arada.
körü körüne ay çok
Biliyorum.
Hayır
Yerden oynayın
seviyorsun.
gol.
yerden.
8-5.
Gol.
Ben zaten ya.
Gol, gol, gol.
Anne değil, direkt üstü.
Gol.
Hakem düzgün yap.
Gol.
Bu hakem beni yapıyor.
Anne direkt üstü. Kırmızı kart, çık oyundan anne. Değil. Ya taç taç.
Hayır.
Kapı olmasaydı
Ben
Bunlar çok güzel maçta kavga
çıkacaktı.
hayır oraya değdi.
ediyor.
Ben o yüzden çıkmadı.
Hoca bunları atıyor hemen maçtan.
<laughs>
Çok güzel <laughs> kavga ediyorlar. Ata etmiyor da.
Aa.
Ata etmiyor da diğerleri
Yok gol değil.
Tamam, o dedi,
ediyor.
Ata hiç etmiyor.
o dedi.
Evet.
Allah var. Orada
Gol!
Aa
nasıl oluyorsa
Gol!
gol.
abi hiç
Gol!
Gol.
Gol!
kavga etmiyor.
Gol.
Gol ise 8-6.
İki tane minnak minnak çocuklar var, birbirlerine giriyorlar.
6.
Ata çok terledi.
Gol!
Gol.
Çok kötü.
Hem de çok güzel gol.
Yedi. Hareket yapacağım.
Çok pis gol yedin Ata ya.
Çok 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 fena
Oy!
<laughs>
yedin Ata. Yavaş sakin.
Kaç kaç?
9 gol mü?
Terlisin gel.
6.
Hadi gidelim artık.
Hayır, 8.
Oturuyoruz ya.
9.
8.
Hayır 9.
İlk sabah kalkacaksınız ya.
8 evet 8.
8.
8 6.
Ha, kalkarız ya.
8.
Daha
Evet 8 6 evet.
Amca ne oldu?
yatacak olduğuna göre.
Ben 7 değil miyim?
He?
Şimdi kim bakıyor, kızlar mı?
Hayır, 8'e 5 ama.
Valla kızı bir haftalığına izin aldıydı.
Al terli suyu.
6
Anne.
Artık şu an ne yaptı bilmiyorum.
Ha, 8 6. 9 6 o zaman.
Sen söyledin mi abi buraya getirdi? Kabul etti mi?
Tabii söyledim dedim.
Anneannem şey mi almış randevu?
9 6 oldu.
Evet 9 6 oluyor.
Olur mu abi dedim, sağlığın önemli.
8 6. 5'ti bak.
Dedim bak
Kabul etmedi.
8'de
izinsiz
Sayın bana.
5'ti.
kalırsan benim hanım da dedi, kızı senin kızı gibi görür.
8 6 oldu. 8 8 6.
9
8
Ya
6
6.
Diyor.
9 6.
Mehmet.
sıkıntı olursa abi dedi şey yaparız dedi.
Anneannemin.
Ata 9
Ama 8 5.
Evet.
O da
6 orada gol attı ya.
Hayır, ilaç alacak
mesaj yazıp etti hep aradı.
Ondan 9 6 oluyor.
Nasıl abi durumun iyi inşallah dedi.
Ata sayı zaten bir önceki gibi aynı oluyor.
Dedim sağ ol dedim.
Ne farkı var ki?
Hayır, tamam. Tamam.
Sensiz garibim
İlaç
8 6.
öyle oturuyordu.
alacak.
8 6. Tamam, 8
Kimseye özel yok.
Alacak doktor reçete.
8 6.
Ya getirmiyorum buraya.
9 6.
Keşke getirse dedim.
9 6.
He. Yok ya.
8 6.
Şimdi direkt üstü.
Bir şey yok. O kimdi kızım?
Ya, ama 9
Mehmet direkt.
Şey
6. Buna kabul
Tamam.
anneannem şey almış da reçete yazmış doktor, anneme gelmiş mesajı.
et. Gol. Gol.
Kaç kaç?
He.
10'a 6.
Ona.
6.
Gol.
Gol. 10'a 7.
Ona 7. Ha, 10 olunca bitiyordu.
Evet.
Hayır, 16.
Evet 10'a.
16 her zamanki. Tamam.
Son artık hadi İrem.
Tamam. 10'a 7. Değil mi?
Evet 10'a 7.
Terli.
Kaldırın artık topu teyzem hadi.
10'a 7.
Son ata.
Terli gelsin soğusun terli.
Oturun biraz teriniz geçsin.
Gol, gol, gol.
Gol.
10'a 8.
Evet.
10'a 8.
Apuşlan de. 10'a 8 evet. 10'a 8. Hayır, apuşlan değil, ben kendim
Yavaş vur lan adama.
Vursun ya, yok ya o kadar ezik değilim ya.
Olsun abi ya.
Gel.
<laughs> Abi ya biraz dinlen
Kale.
Yok yok sağlamım.
Kale artık ya.
<laughs> Bismillah.
<laughs>
Penaltı diyene de.
Ben korkuyorum abi.
Ayşem be.
Ben çalım atarak hakkımı alıyorum ama
Korkma.
Ayşem para.
Vallahi bilelim acıdı.
kaleye atmıyor
Zayıflamış iyice, git gel git.
Burada buradan bunu yaparsan penaltı.
Ay ne kadar güzel. Sağ olun. Bugün ne ısmarlayayım size? Yarın şey yapayım.
Vallahi zayıflamışsın gerçekten.
<laughs> Kek. Ay zayıflayayım abi vallahi.
Bak hemen yüzünden belli oluyor.
Biliyorum seninkisi de belli zaten ata gibi.
Ekmeği kestim abi. Kaç hafta oluyor.
Dur bana değil ata.
Birdenbire de düşüyorsun sen, dikkat et.
Ben bana.
Ay dur, sana değil.
Çünkü hep koşturuyorsun Ayşem bak
Bugün ev sahibim yok.
Ben hayır.
bu defa da toparlayamazsın kendini.
Sen bana attın ya.
Bugün çok yoruldum abi. 2 gündür pardon.
Bir dakika ben başlayacağım.
Dün de öyle.
E sen sabahlara hep erkenden
Ata
Ha, sen
gidiyorsun.
bunun karşısına
demedin mi?
Geri geliyorsun,
geç.
Dün
Karşısına geç.
geri gidiyorsun. Yani bunlar hep enerji kaybediyorsun.
Ben karşı karşıya yapacağız.
Ama ne olursa
Dün de öyle.
Şeyin annesi
olsun
Karşısına geç.
maşallah.
Gel karşıma geç.
doktor diyor ki bak her ne olursa olsun diyor sabah kahvaltısının temelli sağlam
Ay
Ben biliyorum ne
yapıyorum
atın diyor.
olduğunu bunun.
abi bak kahvaltı yapıyorum.
Heh.
Sabah gidiyorum ya bunu bırakıyorum geliyorum eve.
Evet.
Değil, vallahi
Değil.
Hızlı hızlı
değil.
Değil.
yumurtamı yiyorum.
Yani
Gol.
Haldun ceviz getirmiş köyden yiyorum.
Golü sen.
sabahlar özellikle
Ha, el yapma mı orada?
Kim? Hayır.
Bak buraya eli değdi.
Ne bileyim böyle hamur işi yemiyorum, ekmek yemiyorum.
Ceza sahası penaltı.
Hayır.
ekmek ye ya gene arada.
Penaltı.
Ama çok
Penaltı.
Ya elim kapalıydı.
O gol sayılmıyor penaltı.
Evet, benim kapalı.
pazartesi günü sergileri var.